Merhaba, ben Ozan Gülmez. Ama sen bana Jensen diyebilirsin. Bugün Payday The Heist oynuyoruz. First World Bank map'ini. Yanımızda Payday'in orospusu Bora var.
Buldum.
Tamam, çek silahları. <laughs> Dediğim anda birinin girmesi.
Güzel başlangıç. Güzel başlangıç.
En azından hızlı yükleniyor lan. <laughs> Öyle düşün. Hani biz burada yüklenmeyen adamlar da gördük.
Umarım kötü <chuckles>
Ben şu an kamerayı alıyorum. Alamadım. Alamadım. Aldım. Şey almaya gidiyorum. Termite almaya gidiyorum. Koş beri koş.
Aldım ben.
Lan ben ikinci alıyorum. Sanki bir tane var.
Ne? Oğlum.
Hı.
Nasıl üç tane yaptın?
Yine mi üç tane oldu?
Şu an üç ta yine üç tane oldu.
<laughs> Kardeşim Payday'i körsedim.
Adamda drill ve şey var. Termite var. Bende de termite var. Sende de var.
Tamam sen de koy kanka, hızlı açılsın.
Evet. üç tane.
Bütün kamerayı kır sanırım.
Bir şey demedi beyin.
Bilmiyorum. Bak, kamera kalmadı ki. Hayır sen bir gezin ya o kamerayı bulacağım. Burayı da kırdım. Ya bu sonuncusu burada.
Kalmış.
Ben yine bir şey demedi. Ha buldum.
Güzel.
Bir şey demedi. Heh.
Bak şimdi dedi.
Oyun sesini açacağım da müzik sesi artıyor oyun sesini açınca da ya.
Matkap. Beni korursun, ben gidiyorum aşağıya.
Tamam ben main'i kesiyorum.
Tamam. yirmi.
Konum değişiyorum, ben bu konumu sevmiyorum.
Ha şurayı.
Adam bilgisayarı aldı.
Ne güzel lan hafta oynayan biri. Ve Wolf niye dışarıda abi?
Wolf. Wolf Gaming abi. Oraya gitme, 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 gitme.
Ah, alırdım be hani duvar içinden.
Oyalamaz.
Duvar içinden alırdım bence.
Dışarıda adam. Bak adam geldi zaten.
Tamam duvar içinden alırdım. <coughs> Ve yüklenemeyen bir harika.
Ya s- en azından ilerliyor kanka.
<laughs> Daha önce lobiye girip adam böyle lobide sıfırda kalmıştı. Onun için mimini yapıyoruz. Böyle bir beş dakikada böyle kalmıştık.
Adam oynatmadı bizi. O zaman bilgisayarım iyi galiba ya. yüz otuz F P S alıyorum bu oyunda da.
Ben iki yüz elli alıyorum kanka, sen acemisin ya.
Üf.
A M D fark oğlum.
Ama hedef farkı tabii. Kesin o yüzdendir.
Keşke kanka Alnos abimin bilgisayar hazırlama taktiğini yapmadım kardeşim.
<chuckles>
Şey bu, bu sen bilmezsin videodan Türk YouTube'da fazla izlemiyorsun. Ya, C S yayıncısı adam. Bir ayar yapıyor kanka. C S'yi bayağı düşürüyor. Adam gök gibi kanka yedi yedi milyar şey alıyor. F P S alıyor.
Oha.
<laughs> O yüzden şey böyle Alnos abimin <laughs> şeyini hızlandırmasını yaptım. <laughs> Oyun P S bir oyuna döndü.
Ben o adamı şey yapayım, ben o adamın videolarını izleyeyim. Oynayamadığım oyunları öyle oynarım. Birinci sniper uyarısını almıştık bu arada, haberin olsun.
Tamam. Shield'ı vuramadım. Vuracağım. Aldım shield'ı.
Abi sis içinden vuruyorlar ya. P D ikiye yine de mi başlasak o?
Olabilir.
Sarmamaya başladı bu.
P D ikiye güncelleme gelmişti. Aşağı bir sakalım.
Ve ben müziklerini dinleye dinleye bayağı özledim oyunu. Beni korursun, ben matkaba gittim.
Tamam kendim vurduruyorum. Taser'a. Aha. Öleceğim mi Taser Bey? Çocuk niye ölmedi ya bir şarjörü. Shield geldi. Hallediyorum.
Güzel.
Adam bombalarla gelmiş. Hangisini bilmiyorum da birinde var. Sana shield geliyor. Bir tane cloaker geliyor, dikkat et. Sana ikincisi.
İkincisi geldi. Bakıyorum ben. Sniper'ı vurdum.
Tamam. Şey aldım. Şeyde. Evet, sniper senden. Ben uğraşmak istemiyorum.
Taser ölmedi mi? Şaka mı bu?
Tamam, kafamı çıkardım, ona beş milyar mermi yiyorum.
Evet.
Ön taraftaki şeyleri temizliyoruz da.
Çok fena içeri dalıyorlar.
Kapısında ne kadar kaldı?
Bilmiyorum ama beni yine korumanız gerekecek.
Biraz bekle, mermi yenileyim, hallederiz.
Şu an evet, beklemeniz gerekiyor. Şey var, sis var.
Ya kalkan gelmiş. Şu an temiz, inebilirsin.
Pek temiz durmuyor kankam.
Ha, ben ön taraf için konuştum. Ha, sniper geldi.
Kanka! Sniper değil, cloaker. A, sniper da gelmiş, evet.
Benim canım gidiyor. Ta benim mermim kalmadı, ben tabanca geçiyorum. Ha, harika.
Tek olmaması gereken şey geldi ya.
En bak adam.
Ben öldüm. Bayağı boşmuş kanka, sağ ol.
Ya valla boştu çünkü geldiğinde. Bir yanı geliyor yine dediğin gibi.
Kanka cloaker dibimdeydi.
Onu görmedim ben. Kalkanlı iki, kalkan, iki tane kalkanı düşürdüm. <coughs> Seni alırız ya. Adamlar güzel oynuyor. Adam çok buz sarıyor ya. Ya bu da geliyor. Burası geldi. La yeter, smoke atmayın artık be. Tamam, alıştı bir smoke atmaya. Vuramadım fazla. Üst kattan bir şey gel gelmiyor. İkinci bulldozer geliyor. Mermi vakti. Ya vuramadım.
Yatacak.
Aldım. Aldım.
Evet, çaktırmadan şunu alayım aradan. Yoksa biz dışarı sıçacağız. Hadi reis çık yukarı ya. Tomat reis orada lan mı? Kaç tanesi kaldı? kırk üç. Senin için bir yayını alsak güzel olacak.
Alırsınız. Üç tane var zaten.
Ha, doğru. Sen sivil almışsın. Ee, bir yerden sniper yedik bu arada. Aşağıdan yiyoruz ya aşağıda. Buz geliyor. Belki güzel ama cevap yapıyor. Dalıp arkadaşım aramıza hoş geldin.
<chuckles>
Normalde bu sene benim yakalamam gerekiyor ama sen bilirsin. Yani rolleri şey yapsak sevinirim.
Tamam ya. Bir dahakine yanlış info veren ben olurum.
Kardeşim bak şimdi taktiği veriyorum kardeşim. üç tane şeyimiz var, ben üç tanesini koyuyorum.
Gelirsen koyarsın.
Koydum ki. <laughs> Koydum ama gitme elimde. Ya da adam, adam benden önce koyduk bir saniye önce.
Evet, adam koymuş.
Ben şuraya medik atıyorum kanka. Ön, ön tarafı tutmaya gidiyorum. Buraya da medik atmışlar bu ikinci tarafa da.
There's a couple of minutes left now.
Sen arm ama beksiz geldin değil mi? Ama atmışlar tamam.
Ney?
Ama begin var mı diye sordum da at, atmamıştın yanında duruyordu.
Attım attım.
İşte ben sordum. Tamam sen ön tarafı tutursan ben arka tarafı tutuyorum.
Şeyden sonra, Overwatch'tan sonra çok değişik geldi.
Ha.
Bunun aim sistemi, aim alamıyorum şu an.
Ya. Kanka ben aim almıyorum. Ben genelde Sigma oynadığım için. Yani uğraşmıyorum. Yani Sigma ile açı atıyorum. Açı atmayı seviyorum. Yani hoşuma gitti baya. Hani böyle,
Ben Widowmaker oynamayı çok seviyorum ya.
ben böyle düşünmüyorum yani. Adamın olduğunu biliyorum. Eğilim hani açı çekip atıyorum atıyorum çok güzel alıştım açılı atmaya. Sonra başka şeye geçtim bana malabı alacağım bekle oynarken.
Musa abim gelsin de biz onda Sigma ve Kree yapalım.
O biraz zor.
Niye?
Geç gelecek o. Ben yatarım muhtemelen.
Ha, şey dün ben geç yattım. Malaba aldım ya. Kalkamadım. Normalde yedi kırkta falan kalkıyorum. Alarmı duyardım. Alarmı duyamadım. sekiz buçukta falan kalktım.
Ben de bayağı kötü oldum şeyde. Kalkamadım.
Oh, Funny Gaming ne haber? Ben tatlı bir action varmış diye geldim ama Cloaker görünce kaçıyorum.
Mermi bitmek üzere benim.
Aklına mermi var gel ya. Senin attığın mermi var.
Biliyorum biliyorum ben koydum da.
Şey senin attığın mermi var diyorum.
Kullanmadan.
Ama ben gideyim benim canım doluruyor.
Shit.
Geleyim.
Abi şaka mısın sen? O adam oradan koşup beni mi aldı? İki kişinin yanından geçti ya.
Ha gördüm ben, merak etme. Çok güzeldi.
Nefret ediyorlar abi.
Kanka Payday'in yıllanmış orospularından olduğu için. iki bin sekiz var.
Bu kadar fazla oynamadım lan.
Tabii şimdi on altı K saatlik olan adam hakikaten oynamadın.
<chuckles> Yani o kadar hayatsız değilim lütfen.
Onu da diyeyim. Bir ara bu manyak şey, şey denk geldi. on altı K saat olan bir deli denk geldi. Annesi...
Ya şaka mı bu? Abi bak. Bütün cloaker'lar bana koşuyor. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Ben Volt'a gidiyorum.
Tamam sen git.
Şu adamı bir hallederseniz arkada.
Buldozer geliyor.
<laughs> Bora diyor ki hani bunun bina saati falan vardır. Adam atlamış bu arada. Ben arkada Cloaker var. Diyor bina saati falan vardır. Ora Bora resi almış on altı K saati gördük. Payday iki ile on altı K saat sen ne yaptın ya? Yapı...
Harbiden ama o kadar o kadar content yok oyunda.
Bak oyunun yapımcısı o kadar oynamamıştır.
Ben bin iki saat sıkıldım.
Hani oyunu yapan adam o kadar oynamamıştır. O kadar kod yazıp uğraşmamıştır abi. Ya bak bu...
Ben sıkıldım adamı görünce.
Hani bu için iddiaya girerim bu arada ya.
Adam bir de beni atmıştı anasını satayım.
<laughs> Bu arada Payday'deki lobide kicklenmekten, kicklenmek nasıl duygu?
Çok güzel bir duygu. Gerçek Payday iki diye bir experience oğlum.
Ee, Newbie go <laughs> overkill.
İki tane shield var.
Geleyim.
Bir tane kaldı da.
Sallan orospuyu.
Abi ta- dalga geçiyorsun. <laughs> Benden niye bu kadar nefret ediliyor?
Canları full engel.
Ben mermi fullleyeceğim. Can fullleyeceğim.
Daha kapının önünü açamıyorum. <coughs>
S- Sniper mı var?
Bakmadım. Ee, bir tane sağda olabilir. Sağ yukarıda da ön taraf temiz. Yok, bir şey yok.
Güzel.
Ben amma oluyorum. Sağ kapalı bu arada. Çok basit bir taktiğini kullanıyorum. Easy way.
Abi yukarıda sniper var.
Sadece koşuyorum. Bora, run bir run. Koyayım mı sıfır geliyor musun?
Gel koy koy. Geldik biz.
Ben nasıl koştum ama şerefsiz koşusu. Arkada iki tane kulaklar var, dikkat.
Koş abi, duranı sikiyorlar.
Ben e, ünlü YouTuber'ların tak, şey taklidini unuttum. Abone taklidiini unuttum. Videonun girişini yapmamız gerekiyordu kardeşim bak.
<laughs>
Not al.
Videonun girişine, ortasına, çeyreğine, son çeyreğine, sonuna koyman lazım.
Evet, şimdi unuttuk. Bir dahakine artık.
Buldozer gelmedi. İyi kaçtık.
Kanka high body count nasıl bende ya? <laughs>
Kanka ben ölüydüm bütün oyun boyunca. <laughs>
Ne mi takımda iki kişi vardı. O zaman bugün böyle bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.